Geliştirme tekniklerinden arkadaşlar ilk olarak morfolojik sentezi gördük. Hatırlayacak olursak farklı nesnelerin parçalarını bir araya getirerek farklı nesneler, farklı düşünceler, illa somut bir şey olmasına gerek yok. En başta söyledik. Düşünce, imge ya da nesnelerin farklı parçalarını bir araya getirip bambaşka bir şey oluşturmaya morfolojik sentez adını verdik. Örnek olarak işte çeşitli hayvanların parçalarını aldık, bambaşka bir hayvan ortaya çıkardık. İkinci tekniğimiz arkadaşlar özellik listeleme tekniğidir. Bakın dikkat buyurun, karıştırmayın. Hatırlatmak amaçlı söylüyorum. Şurada A nesnesi var. Burada B nesnesi var. Burada C nesnesi, burada da D nesnesi var. Bunların parçalarını alıp bir şeyi birleştirirsek hani A'nın şu kısa çizgisini, B'nin uzun çizgisini, C'nin şu alt parçasını, D'nin de şu üst parçasını aldık. Şöyle bir şey oluşturduk. Buna morfolojik sentez denir. Yani farklı nesnelerin parçalarını birleştirdik. Özellik listeleme tekniği ise farklı şeyleri birleştirmiyoruz. Var olan herhangi bir şeyde değişiklikler, eklemeler, çıkarmalar yapıyoruz. Bakın tek bir nesne var. A harfi. A harfinden şuraya bir ekleme, şuraya da bir şey çizdik. Şuradaki üst kısmını sildik. Bakayım silebilecek miyim? Şöyle yapsak. Sanmıyorum olacağını. Şöyle yapayım, pardon. Şöyle bir şekil çizeyim. Elimde şöyle bir nesne var arkadaşlar. Düşünün, şöyle bir parça var elimde. Şimdi bu nesnenin farklı parçalarını eklemeler yapacağım, çıkarmalar yapacağım. Tek bir nesnenin Belgin hocam, tek bir nesnenin kendisinde eklemeler, çıkarmalar yaparak yeni bir şey elde edersen buna da özellik listeleme adı veriliyor. Bakın bir şeyini sildim ya da yeni bir şey ekledim. Tekrar söylüyorum. Var olan nesne şöyle bir şeydi. Şöyle bir durum. Elimde şöyle bir nesne var çizdiğim gibi. Şimdi buna şöyle bir şey ekledim. Bambaşka bir şeye dönüştü. Özellik listelemedir. Yahut var olan nesnenin herhangi bir parçasında değişiklik yaptım. Şöyle ki şurasını silelim örneğin. Neresi çıkacak bakalım. Şurayı sildik. Böyle bir şeye dönüştü. Bu da özellik listelemedir. Farklı nesneleri parçalarını birleştirirsem morfolojik sentez, tek bir nesnede, tek bir düşüncede değişiklikler yaparsam buna da özellik listeleme adı verilir. Anlaştık mı bu ikisini?
Şimdi aynı örneği şeyden gidelim. Hani bir soru çözdük ya, 3 tane perde vardı. Bu perdelerin işte birinin işte üst kısmını aldık, birinin alt kısmını, birinin orta kısmını aldık. Yeni bir perde türettik. Bu morfolojik sentez. Eğer var olan bir tane perdemiz var. Bu perdenin ortasını şöyle üçgen biçiminde kestik. Üst kısmına başka bir renkte bir tül ekledik. Buna da özellik listeleme adı verilir. Sizin için söyleyecek olursak, çocuklara getirdiğiniz büyük bir mukavva kartonu. Bu kartonla makasla bir tarafını kestiniz. Oraya başka bir şey yapıştırdınız. Oraya başka bir şey yaptınız. Bir tarafını çıkardınız. Eve dönüştürdünüz. Özellik listeleme adını alır. Tamam mıdır? Anlaştık mı bu ikisini? Peki, güzel. Son tekniğimiz ise sinektik olarak geçer arkadaşlar. Sinektik. Birbirinden farklı olan, birbiriyle ilgisiz görünen elementleri bir araya getirmek anlamına gelir. Ancak sinektik analojiyle, mecazla, yani metafor dediğimiz paradokslarla oluşturulabilir. Sinektik demek analoji demektir. Böyle düşünün, daha kolay olsun. Çünkü birbirinden farklı şeyleri paradokslarla, analojilerle, mecazlar yaparak birbirine benzetmektir. Benzerlikler kurmak anlamına gelir bu sebeple. Sinektik arkadaşlar 3 tane alt teknikten oluşuyor. 1. Doğrudan analoji. 2. Kişisel analoji. 3. Sembolik analoji olmak üzere. Bakalım şimdi. Hani ÖYT dersinde gördüğümüz analoji vardır ya, cevizi beyne benzetmek diyorsunuz ya, o doğrudan analojidir. Bir durumu başka bir duruma benzetmek doğrudan analoji olarak çıkar. Cevizi beyne benzettin olur. Ya da <clears throat> Türkiye yarımada, İtalya'da yarımada, o zaman Türkiye ile İtalya'nın şu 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 özellikleri aynıdır demek. İkisini birbirine benzetiyorsun. Farklı durumları başka bir duruma benzetiyorsun. Birbirinden farklı şeyler. Ben bir insanım, iki tane gözüm kulağım var. O da insan, onun da iki tane gözü iki tane kulağı vardır demek doğrudan analoji olur. Bu birincisi. Bildiğimiz anlamdaki analoji doğrudan analojidir. Ancak siz eğer ki karşılaştığınız sorunun bir parçasıymış gibi düşünürseniz, kendini o sorunun yerine koyarak bir benzerlik kurmaya çalışıyorsan buna kişisel analoji denir. Kendini sorunun bir parçası yerine koymak, başka o sorunu yaşayan kişi gibi düşünmek, sizce ne anlama geliyor? Başka birisi gibi düşünmek. Süper. Çok güzel. Yaşamadığınız bir sorunun, problemin parçasıymış gibi düşünürseniz eğer, buna da ki çocuklarda, sizin tayfada, okul öncesi çocuklarda empatik düşünmeyi geliştirmeye başlarsınız.
Kişisel analoji adı verilir. Toparlıyorum. İki durum arasında benzerlik kuruyorsak doğrudan analoji. Sorunun bir parçası olarak kendimizi görüyorsak, kendimizi o sorunu yaşıyormuş gibi adlandırıyorsak, empati kuruyorsak, başkasının yerine geçiyorsak buna da kişisel analoji adı verilir. Ve bakın ne özellik, çocukların sosyal ilişkilerini farklı perspektiflerden görmeye yarıyor. Çocukların empatini geliştirmeye sağlıyorsunuz. Son olarak arkadaşlar sembolik analoji vardır. Bu ise benzerlik kurarken çelişkili paradokslar, durumlar oluşturmaktır. Çelişkilerden, paradokslardan faydalanacağız. Bakın iki tane örnek yazmışız. Kalabalıkta yalnız kalmak. Kalabalık ve yalnızlık iki tane zıt, çelişkili kavramdır. Bunları bir arada kullanarak benzerlik kurarsın. Buna sembolik analoji denir. Veya mutlu ölüm demişiz. Hani gözüm açık gitmem diyoruz ya. Ölmek kötü bir şeydir, mutluluk iyi bir şeydir. Birlikte kullanmışsın, çelişki, paradoks oluşturmuşsun, sembolik analoji adı verilir. Toparlıyorum arkadaşlar. Farklı nesnelerin parçalarını birleştirip bambaşka bir şey ortaya çıkardık. Morfolojik sentez. Var olan tek bir nesnenin sağını solunu değiştirdik. Özellik listeleme. Bir durumu başka bir duruma benzettik. Doğrudan analoji. Kendimizi başka bir şeyin yerine koyduk. Sorunun bir parçası gibi gördük. Kişisel analoji. Çelişkiler, paradokslar kurduk. Buna da sembolik analoji adı verilir. Tamam mıdır? Peki. Var mı anlaşılmayan bir şey? Şunu karıştırdım dediniz. 3. Bu sembolik analoji mi? Söyleyeyim Merve Hocam. Şimdi genellikle edebiyatta, şiirde ya da sanat alanlarında görülür. Sizin tayfada, çocuklarda pek görülmez de. Zıt kelimeleri, çelişki içeren sözcükleri bir arada kullanmaktır bu. Birlikte kullanacağımız şeylerdir. <clears throat> Denizin ortasında insanlar susuzluktan ölür ya, gemiler batar. Tuzlu sudur, içilmez normalde. Suyun içinde susuz kalarak ölürler. Bu bir sembolik analojidir. Normalde her taraf sudur ama içemediği için susuzluktan ölür. Sembolik analoji yapmış olursunuz. Anlatabildim mi? Çelişki olacak, paradoks olacak. Peki, şimdi pekiştirelim madem. Karşılaştıralım hadi bakalım. Beyaz gül masumluğu, kırmızı gül aşkı, sarı gül sıcak sevgiyi, pembe karanfil içtenliği, sarı karanfil hüznü, orkide gururu, beyaz lale saflığı anlatır bize. Cümlesinde ne tür bir analoji varmış? Başka fikri olan var mı? Sadece 5 kişi mi?
Hala yemek yiyorlar anlaşıldı. Doğru arkadaşlar. Cevap doğrudan analoji olur. Dilek hocam bakalım. Şimdi burada bir çelişki var mı sizce? Hani sembolik analoji olması için çelişki, paradoks olması lazım. Burada bir çelişki yok. Doğru mu? Heh. O yüzden bakın beyaz gülü beyaz rengi masumluğa benzetmiş. Kırmızıyı aşka benzetmiş. Sarıyı sıcak sevgiye benzetmiş. Pembeyi içtenliğe benzetmiş. Bir durumu başka bir duruma benzetmek klasik doğrudan analojidir. Peki. Tanıdık kelimesine aşağıdaki sözcüklerden hangisi eklenirse bir paradoks oluşur, çelişki oluşur. Tanıdık yabancı dersek bir çelişki oluşturmuş oluruz. Doğrudur. Tebrikler. Aynen öyle. Peki. Tatlı sözcüğüne aşağıdaki sözcüklerden hangisi eklenirse bir paradoks oluşur arkadaşlar? Tatlı. Bir çelişki kurun, bir paradoks olsun. <laughs> Tatlının zıttını bulun arkadaşlar. Kasmanıza gerek yok. Tatlı. Acı. Çok güzel ha. <laughs> Bakın. Cevap B şıkkı. Tatlı bela olur. Bela normalde kötü bir şey, tatlı. <laughs> Anladım, anladım. Hani tatlı sert diyorsunuz ya. Tatlı sertte bir zıtlık yoktur. Hani yumuşak sertlik derseniz bir zıtlık olur. Çünkü sertin de bir tatlısı vardır. Doğrudur. Hani araç kullanırken direksiyonun tatlı bir sertliği vardır. Demek. Orada bir çelişki yoktur. Ama tatlı bela dersen belanın tatlısı olmaz ki. Bir zıtlık var, o yüzden cevap B şıkkı olur. Doğru. Peki bunu merak ediyorum, ne diyeceksiniz? Yüzmeyi bilmediğim yıllarda dere kenarına gider özellikle yavru kurbağaların yüzmesini izlerdim. Şu anki yüzme tekniğimi onlara borçluyum cümlesinde yüzücü yüzmeyi öğrenebilmek için ne tür bir analoji kullanmıştır? Tebrikler. Belgin hocam, Pınar hocam, pardon Belgin hocam, Fatoş hocam, Asiye hocam ve Dilek hocam ve Nazifer hocam. Cevap C şıkkı olur. Şimdi A şıkkı diyenler, kişisel analoji diyenler. Şurada kendini başka birinin yerine mi koyuyor? Empati var mı? Hadi bir bakın bakalım. Sorun kendisinin sorunu mu başkasının sorunu mu? Adam yüzmeyi bilmediğim yıllarda diyor. Kendi sorunu zaten, empati kurmuyor ki. Hani ne dedik kişisel analojide? Kendini sorunun bir parçası olarak görmek dedik. Burada kendini başkasının yerine koymuyor. Doğru mudur?
Kurbağalarla kendisi arasında benzerlik kurup yüzmeyi öğreniyor. Doğrudan analojidir. Kurbağalar nasıl yüzüyor? Arka bacakları makas gibi açıp kapatarak. Bu da öyle yapmış. Bu da doğrudan analoji olur. Peki. <coughs> Pardon. Çok pardon arkadaşlar. Zenginlik kanıma işlemişti. Çok mağrurdum. Fakir insanların neden fakir olduklarını, tembelliklerini atfediyordum. Ama huzurlu da değildim. Fakiri anlamak için yalımdan ayrıldım. Bir varoşa yerleşip işportacılık yapmaya başladım. Bravo size. Varoşta yaşayıp işportacılık yapan birçok mühendisle tanıştım. Çalışmanın da bazen işe yaramadığını anlamıştım. Empati var. Cevap da A şıkkı olur. Doğrudur. Tebrikler. Peki. Altıncı soruyu okuyalım arkadaşlar. İşsizliğin ve enflasyonun giderek arttığı, İşsizliğin ve enflasyonun giderek arttığı, üretimin ise hızlı bir biçimde düştüğü bir ülkede yöneticiler arıların ve karıncaların yaşamlarını mercek altına alırlar. Yöneticiler arıların ve karıncaların çalışma ve yaşam biçimlerine göre yeni düzenlemeler yaparlar. Yukarıda verilen örnek olayda ne tür bir analoji var? Aynen öyle. Az önceki soruyla aynıdır. Bu da doğrudan analoji olur arkadaşlar. Peki. Peki son olarak klasik görünümlü bir otomobili spor görünümlü bir otomobile dönüştürmeye çalışan bir tamirci arabanın lastiklerini, jantlarını, gövde rengini, amortisörünü, direksiyonunu hurdalıkta yatan bir şeyle değiştiriyor. Aynı şeyi de yapmış. Tebrikler Nazife Hocam. Bak şimdi. Bunu işte morfolojikle karıştırmamanız için diyorum. Farklı arabaların parçalarını almıyor. Tek bir arabada değişiklik yapıyor. O yüzden özellik listeleme tekniği olur arkadaşlar. Sağını solunu değiştirmiş. Tamam mı? Anlaştık mı? İlk iki ünitemizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Peki.